Sen onun ismini dot nereden biliyorsun?
Şimdi sana yani basayla böyle dok söyleyeyim, ben Sirius'un to sevgilisiydim. Dok şaka ve artık eski sevgilisiyim.
Hayır, bunu yapamazsın.
Bal gibi de yaparım.
Here is my daughter.
Fazirel yapalım. Sonra bu malı gruptan atarız.
Tamam ve ayrıca balım ben bu şerefsizin nokta seninle sevgili olduğunu bilsem bu şerefsizle nokta sevgili olmazdım.
Senin suçun değil ki. Demek ki ikimizi birden nota kullanmış.
Çok uzatmadan ben başlıyorum. Ben Berk, 22 yaşındayım. Bu ben.
Herkes iyisin der.
Sıra bende ben. Misa 21 yaşındayım, bu ben. Taş taş çok güzel maşallah tü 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 Allah nazarlardan korusun karım benim.
Güzelsin.
Sıra bende dot ben Sirius 23 yaşındayım o da bu ben.
Sıra bende ben Nana Döküm 1 yaşındayım bu ben.
Berk güzelsin der. Misa ise övgüler iltifatlar yağdırır.
Neyse o bay bay Sirius.
Sistem Misa adlı kişi, Sirius adlı kişiyi gruptan attı.
Güzelim.
Neyse arkadaşlar annem çağırıyor, bay bay.
Hazırlan güzelim, bir arkadaşımın evine. Da sen tanımıyorsun.
Tamam annem.
Misa hazırlanır.
Gideyim.
30 dakika yol giderler.
Merhaba.
Misa.
Sirius.
Batwa.